Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Serhan Çağırankaya, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümünden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında aynı üniversitede araştırma görevliliği görevine atandım ve iki bin bir yılına kadar araştırma görevlisi olarak çalıştım. iki bin bir yılında da Çevre Bakanlığı'nda Sulak Alanlar Şube Müdürlüğü'ne geçiş yaptım. Halen de Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Haklar Genel Müdürlüğü'nde Sulak Alanlar Şube Müdürlüğü'nde Sulak Alanlar Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Benim e, bu bölümü tercih etmemin en büyük e, sebebi mühendislik bilimlerine karşı olan ilgim yatmaktaydı. E, tabii mühendis olan babamın da e, telkinleriyle e, ve inşaat ve mimarlık konularına olan ilgim de sebebiyle e, benim Tarımsal Yapılar ve Sulama bölümünü tercih ettim. Tarımsal Yapılar ve Sulama bölümünde okuduktan, e, okurken de bu bölümün aslında isminin Tarımsal İnşaat Mühendisliği olması gerektiğini düşündüm. Çünkü aldığımız dersler e, bunlara yönelikti. Mezun olduktan sonra da e, işte sera yapımı, e, baraj yapımı, e, ahır projelendirmesi gibi yapısal konuların yanı sıra suyun e, yönetilmesi ve e, suyun dağıtımı, sulama e, konularında da e, bilgi birikimine sahip oldum. Tabii ben e, kaderin bir cilvesi olarak e, Çevre Bakanlığı'nda sulak alanların, e, doğanın korunması üzerine e, çalışırken kendimi buldum. Neden kaderin cilvesi diyorum? Çünkü okul zamanında bataklıkların kurutulması, e, ıslahı konularında çalışırken aslında sulak alan olarak bilinen bu alanların e, korunması e, için e, çalışan bir kurumda e, görev yapmaktayım. E, sulak alan demişken de sulak alanlardan da bahsetmek gerekir. E, bizim bataklık e, olarak e, düşündüğümüz bu alanlar aslında insanoğlu için e, önemli faydalara sahip, önemli işlevlere sahip alanlar. Kesinlikle atıl alanlar değil. E, bu alanlar işte taşkınların kontrolünde, e, suyun e, filtre edilmesinde, içme suyu sağlanmasında insanlara önemli e, faydası var. E, aynı zamanda iklim değişikliğiyle mücadelede karbon tuttuğundan dolayı, karbonu e, tuttuğundan dolayı iklim değişikliğine karşı mücadelede de insanoğlunun en büyük aslında silahlarından biridir e, sulak alanlar. Bu nedenle de sulak alanların korunması gerekmekte. E, sulak alanların korunması için de su, e, sulak alanlar için su vazgeçilmez bir e, kaynak. Bu nedenle bizim suyu e, kalite ve miktar olarak en iyi şekilde yönetilmesi gerekmektedir. Ben bu e, bölümde de bunu nasıl daha iyi yöneteceğimize e, yönelik bilgi birikimine sahip oldum. E, Yaşamın kaynağı ve vazgeçilmezi olan e, suyun sadece sulak alanlar için değil, tüm insanlık için, tüm sektörler için, tarım için, sanayi için, e, kullanım için e, çok gerekli olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Bu nedenle e, ülkemiz e, geçmişte ve bugün olduğu gibi gelecekte de e, ziraat mühendislerine ihtiyaç duyacaktır. Ben e, tercihini yapacak e, tüm adaylara tercihlerinin e, şimdiden hayırlı olmasını diliyor. Öğrencilik hayatlarında da hepsine başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.